BEŞ ÖNEMLİ DERS. Birinci ve de en önemli ders. Okuldaki ikinci ayımda hocamız test sorularını dağıttı. Ben okulun en iyi öğrencilerinden biriydim. Son soruya kadar soluk almadan geldim ve orada çakıldım kaldım. Son soru şöyleydi. Her gün okulu temizleyen hademe kadının ilk adı nedir? Bu herhalde bir çeşit şaka olmalıydı. Kadını yerleri silerken hemen her gün görüyordum. Uzun boylu, siyah saçlı bir kadındı. Ellerinden falan olmalıydı. Ama adını nereden bilecektim ki? Son soruyu yanıtsız bırakıp kağıdı teslim ettim. Süre biterken bir öğrenci son sorunun test sonuçlarına dahil olup olmadığını sordu. Tabii dahil, dedi hocamız. İş yaşamımız boyunca insanlarla karşılaşacaksınız. Hepsi birbirinden farklı insanlar. Ama hepsi sizin ilginiz ve dikkatinizi hak eden insanlar. Onlara sadece gülümsemeniz ve merhaba demeniz gerekse bile. Bu dersi hayatım boyunca unutmadım. O hademenin adını da. İkinci önemli ders. Yağmurda otostop. Bir gece, vakit gece yarısına doğru Alama otoyolunun kenarında duran bir zenci kadın gördüm. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmura rağmen bozulan arabasının dışında duruyor ve dikkati çekmeye çalışıyordu. Geçen her arabaya el sallıyordu. Yanında durdum. 60'lı yıllarda bir beyazın bir zenciye hem de Alabama'da yardıma kalkışması pek olağan şeylerden değildi. Onu kente kadar götürdüm. Bir taksi durağına bıraktım. Ayrılırken ille de adresimi istedi. Verdim. Bir hafta sonra kapım çalındı. Muazzam bir konsol televizyon indiriyordu adamlar. Bir de not ekliydi parmağında. Geçen gece otoyolda bana yardımınıza teşekkür ederim. O korkunç yağmur sadece elbiselerimi değil, ruhumu da sırılsıklam etmişti. Kendime güvenimi yitirmek üzereydim. Siz çıka geldiniz. Sizin sayenizde ölmekte olan kocamın yatağının başucuna zamanında ulaşmayı başardım. Biraz sonra son nefesini verdi. Tanrı bana yardım eden sizi ve başkalarına karşılık beklemeksizin yardım eden herkesi kutsasın. En iyi dileklerimle diye yazıyordu.
Üçüncü önemli ders. Size hizmet edenleri hep hatırlayın. Bir pastanın 3,30 paraya satıldığı günlerde 10 yaşında bir çocuk pastaneye girdi. Garson kız hemen koştu. Çocuk sordu. Çikolatalı pasta kaç para? 50 TL. Çocuk cebinden çıkardığı bozukları saydı. Bir daha sordu. Peki dondurma ne kadar? 5 TL dedi garson kız sabırsızlıkla. Dükkanda yığınla müşteri vardı ve kız hepsini tek başına koşuşturuyordu. Bu çocukla daha ne kadar vakit geçirebilirdi ki? Çocuk parasını bir daha saydı ve bir dondurma alabilir miyim lütfen dedi. Kız dondurmayı getirdi, fişi tabağın kenarına koydu ve öteki masaya koştu. Çocuk dondurmasını bitirdi, fişi kasaya ödedi. Garson kız masayı temizlemek üzere geldiğinde gözleri doldu birden. Masayı sanki akan yaşlar temizleyecekti. Boş dondurma tabağının yanında çocuğun bıraktığı 2 TL duruyordu. Dördüncü önemli ders. Yolumuzdaki engeller. Eski zamanlarda bir kral saraya gelen yolun üzerine kocaman bir kaya koydurmuş. Kendisi de pencereye oturmuştu. Bakalım neler olacaktı. Ülkenin en zengin tüccarları, en güçlü kervancıları, saray görevlileri birer birer geldiler. Sabahtan öğlene kadar. Hepsi kayanın etrafından dolaşıp saraya girdiler. Pek çoğu kralı yüksek sesle eleştirdi. Halkından bu kadar vergi alıyor ama yolları temiz tutamıyordu. Sonunda bir köylü çıka geldi. Saraya meyve ve sebze getiriyordu. Sırtındaki küfeyi yere indirdi. İki eliyle kayaya sarıldı ve ıkına sıkına itmeye başladı. Sonunda kanter içinde kaldı ama kayayı da yolun kenarına çekti. Tam küfesini yerinden sırtına almak üzereydi ki kayanın eski yerinde bir kesenin durduğunu gördü. Açtı. Kese altın doluydu. Bir de kralın notu vardı içinde. Bu altınlar kayayı yoldan çeken kişiye aittir diyordu kral. Köylü bugün dahi pek çoğumuzun farkında olmadığı bir ders almıştı. Her engel yaşam koşullarınızı daha iyi iyileştirecek her birer fırsattır.
Beşinci önemli ders, önemli olan vermektir. Yıllar önce hastanede çalışırken ağır hasta bir kız getirdiler. Tek yaşam şansı 5 yaşındaki kardeşinden acil kan nakliydi. Küçük oğlan aynı hastalıktan mucizevi şekilde kurtulmuş ve kanında o hastalığın mikroplarını yok eden bağışıklık oluşmuştu. Doktor durumu 5 yaşındaki oğlana anlattı ve ablasına kan verip vermeyeceğini sordu. Küçük çocuk bir an duraksadı. Sonra derin bir nefes aldı ve "Eğer kurtulacaksa veririm kanımı," dedi. Kan nakli ilerlerken ablasının gözlerinin içine bakıyor ve gülümsüyordu. Kızın yanaklarına yeniden renk gelmeye başlamıştı. Ama küçük çocuğun yüzü giderek soluyordu. Gülümsemesi de yok oldu. Titreyen bir sesle doktora sordu. "Hemen mi öleceğim?" Küçük doktoru yanlış anlamış, ablasına vücudundaki bütün kanı verip öleceğini sanmıştı. Hepinize teşekkürler. İyi günler.